Selam, iki bin yirmi dört D G S'de çıkmış bir çember sorusunun benzeriyle karşınızdayım. Bize buradaki soruda yarıçap uzunluğunu altı birim vermiş, D C kirişini on birim vermiş ve D C A B'ye paralelmiş. Şimdi şunu bilmemiz lazım. O merkezli bir çemberde merkezden kirişe çektiğimiz diklik kirişi iki eşit parçaya böler. Yarıçapımız altı birim olduğuna göre O'dan C'ye bir yarıçap çeksem burada dik üçgen oluştu. beş birim, altı birim. Şuradaki yüksekliğe de y diyelim. Buradaki Pisagor'u yaparsam y'nin karesi artı beşin karesi eşittir altının karesi olur. Y'nin karesi artı yirmi beş eşittir otuz altı. Y'nin karesi on bir ise her iki tarafı kök içerisine alırım. Y değerimizi kök on bir olarak buluruz. Aslında şunu biliyoruz. E, paralel iki doğru arasındaki bütün mesafeler her yerde, her e, noktada birbiriyle eşit uzunluktadır. Yani burası kök on bir birimse ben şuradan da çeksem kök on bir birim olarak bulabilirim. Şimdi baktığımız zaman ikinci şekilde devam edelim. Çapı gören çevre açı doksan derece diye bir özelliğimiz var. Bu şu anda ne işimize yarayacak? Şöyle bir işimize yarayacak. Yani aslında çemberin içerisinde bir üçgen çizdiğimiz zaman ve bu üçgenin köşesi çemberin üzerindeyse ve doksan derece ise bu doksan derece gören kenar aslında çap olmuş oluyor. Bu yüzden ben buradan C'den B'ye bir doğru çeksem ve bu doğru aslında A C ile C B arasındaki şuradaki açının doksan derece olduğunu söyleyebilirim. Neden? A O B doğrusu aslında bu doğru çap olduğu için burası kaç derece olmak zorunda? doksan derece olmak zorunda. Şimdi bu doksan dereceden dik çektiğim zaman burasının kök on bir olduğunu biliyorum. Aslında dikten dik indiğim zaman öklit olmuş oluyor. Onun özelliği neydi peki? Dik üçgenden bir dikme indirdiğim zaman şuraya x dersem, a dersem, şuradaki parçada b dersem x'in karesi ne eşit? A ile b'nin çarpımına eşit olmuş oluyor. Buradaki parça altı birimde, tamamı altı birimde. Şuradaki uzunluğa k dersem şurası altı eksi k kadar olur. Yani şuradan şuraya on iki eksi k'dır. Burası da k birim. Yani kök on birin karesine eşit olacak. on iki eksi k çarpı k'ya eşit olacak. Burası on bir oldu. on iki eksi k çarpı k olmuş oldu. Buradan k'ya bir değerini verdiğimiz zaman aslında direkt zaten sonuç çıkıyor. Şuradaki uzunluk bir birim oldu. Buradan buraya da on bir birim oldu. Dikkat ederseniz burada da bir dik üçgen oluştu. Yüksekliğimiz kök on bir, tabanımız on bir, hipotenüsümüz de x. Burada Pisagor yapacak olursak x'in karesi art, x'in karesi ne eşit olacak?
Kök on birin karesi artı on birin karesine eşit olacak. X kare eşittir on bir artı yüz yirmi bir oldu. X kare eşittir yüz otuz iki oldu. yüz otuz ikiyi çarpanlarını ayırırsam ikiye böldüm altmış altı, ikiye böldüm otuz üç, üçe böldüm on bir, on bire böldüm bir olarak bulduk. Yani x kare dediğimiz değer ikinin karesi çarpı üç çarpı on bir. Yine aynı şekilde her iki tarafı kök içerisine aldığımız zaman burası x olarak çıkar. ikinin karesi iki olarak çıktı. Diğer ifadeler kökten çıkamadı ve sonucumuzu iki kök otuz üç olarak bulmuş olduk.